Evet arkadaşlar, tekrardan ProfReklam kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda eğitimde değinmiştik neler lazım diye. Şimdi I P v altı proxy'mizi temin ettik. Sanal kartımızı temin ettik. Telefon onayı için bakın şöyle bir sitemiz var. Şimdi açalım şunu. Şurada şöyle bir sitemiz var bakın. Şurada şöyle bir sitemiz var. Şimdi buradan telefonlarımızı onaylatacağız. Hepsini videoda izleyeceksiniz. Ve browser. Browser içinde Dolphin N T arkadaşlar. Şuradan indiriyorsunuz. Download diyorsunuz. Ee, ücretsiz bir mail açıyorsunuz. Size on tane profil hakkı veriyor. Sallayabilirsiniz maili. Önemli bir şey değil. Ee, bunları kuruyorsunuz. Dolphin N T kuruluyor. Sanal kartınız telefonunuzda hazır. Ee, S M S Activate'e para yüklüyorsunuz şuraya. üç yüz on yedi yaklaşık elli lira falan bir şey değil yani. Ee, onun dışında hazır oluyorsunuz. Proxy'nizi de aldınız. Şimdi yavaş yavaş artık e, hesaplarımızı oluşturmaya geçelim. Farklı yollar var. Ben bu videoda tekrardan altını çiziyorum. Ee, belki bu metot çalışıyor, çalışmıyor. Onu belki izlediğinizde o bilemeyeceksiniz. Ama e, genel olarak yol bu şekilde. Benim sattığım metotlar var. E, tabii ki o sattığım metotları burada göstermeyeceğim size. Ama en azından size bir yol açacağım. Bunun mantığını anlamanız e, için. Çünkü benim şu an size vereceğim eğitimim insanlar çok çok pahalı ücretlere, yani Pakistanlılar, Hindistanlılar, YouTube'da olsun e, çok fazla eğitim veriyor. Ve çok pahalı ücretlere, yani işte bin beş yüz dolara, iki bin dolara veriyor. Sanal kart metodunu ayrı ayrı beş yüz dolara falan satıyorlar. Öyle bir şey yok tabii ki. Şimdi tekrardan buradan başlayalım. Şimdi bunu indirdik, kurduk Dolphin N T'yi. Buradan çıkalım artık. Bu bizim S M S onayımız. Şimdi buradan gelelim. Dolphin N T'yi açalım. Açtık varsayıyorum. Şimdi, şimdi burada öncelikle bizim yapmamız gereken iş proxy'lerimizi eklemek. Proxy'lerimizi ekliyoruz. Bakın şurada proxy denen bir kısım var. Proxy'ler kısmına geliyoruz. Şunları bir silelim şuradan. Bunlar eski. Bakın şurada bir artı işareti var. Bu sizin proxy, yani satın aldığınız T R I P v altı proxy'ler var ya, onları buradan ekleyebilirsiniz. Hadi biz birazcık ekleyelim buradan. Ben şöyle masa üstüne geçiyorum. Şuradan proxy'lerimi açıyorum. Bakın. Kopyaladım. Buraya geliyorum, yapıştırıyorum. Ekle diyorum. Şimdi buraya ekledik proxy'leri. Şu anda proxy'miz eklendi. Ee, içine import ettik. Şimdi tekrardan şunların hepsine basıyorum. Bakın şurada toplu seçme işareti var. Ve kontrol ediyorum. Kontrol edelim. Şimdi tek tek bunların bağlantıları aktif mi kontrol etti ve bize dedi ki bak İstanbul.
İstanbul, farklı farklı yerler. Şimdi proxy'mizi ekledik. Tarayıcı kurulumumuzu yapıyoruz. Öncelikle sağdan Create Profile diyoruz. Buradan herhangi bir isim yazabilirsiniz. Eşik deneme bir. Buna fark etmez. New diyebilirsiniz. Bunu boş geçin. Windows on veya on bir. Bunu fark etmez, seçebilirsiniz. Aslında burada bizim fingerprint dediğimiz şeyi ayarlıyoruz. Şimdi burada no proxy derseniz proxy olmadan işlem yaparsınız. New proxy derseniz, bakın new proxy derseniz şuradan bizim masa üstüne attığımız proxy'leri alırsın. Tek tek de eklersin. Şöyle yaparsın. Kontrol edersin. Bakın çalışıyorlar. Ama biz bunu zaten proxy'leri içeriye aktardık. O yüzden bizim buradan save proxy'ye geçip kayıtlı proxy'lerden seçmemiz lazım. Bakın az önce kaydettik ya, hepsi geldi buraya. Burada kaç kere kullanıldığı yazıyor. Bu daha önce hiç kullanılmamış. Sıfır kere. Bunu seçelim, devam edelim. Şimdi aşağı geliyorum. Bakın burada user agent var. Bunu ellemeyin. Bu zaten ayarlıyor onu uygulama kendisi. Buradaki seçenekleri Noise, Canvas, WebGL Noise, Client Rect Noise, Do Not Track açıyoruz ve oluştura basıyoruz. Artık bize özel bir profil oluşturduk. Pro, bu ne yaptı şu an? Biz ne yaptık şu an? Bir profil oluşturduk. Farklı I P adresinden bakın burada farklı I P adresi artık bize farklı bir yerde gösteriyor. Daha önce hiç kullanılmamış bir internetten yapıyoruz. Çünkü e, Google'u kandırmamız lazım. Aynı internetten sürekli yirmi tane hesap açarsak hop ne oluyor kardeşim diyecek sana. Artık buraya import ettik proxy'mizi. Bakın burada ayarlardan farklı bir cihazmış gibi bakın görüyor musunuz? Mozilla farklı bir cihaz ayarı verdik ona ve artık hazırız. Şimdi bir sonraki videomuzda artık eşikli hesabın kurulumuna e, yavaş yavaş geçeceğiz. E, bir sonraki videomuz artık eşikli hesaba tam giriş, e, hesap açma olacak. Bir sonraki videoya geçebilirsiniz arkadaşlar.